Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abne Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.